Evet, herkese merhaba. Şimdi bu derste şöyle bir şey yapacağım. Geçmişte anlattığımız örnekleri çözeceğim ama ondan önce şimdi o sorularda bazen rasyonel sayılı sonuçlar çıkacak veya rasyonel sayılı sadeleştirmeler, çarpmalar falan olacak. Doğal olarak onları bilmiyorsanız eğer anlattığım şeyi %100 kullanamayabilirsiniz. O yüzden burada rasyonel sayılara çok girmeden rasyonel sayıda çarpma ve sadeleştirme nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi şöyle açıyorum. Sadeleştirmeyle başlayacağız, tamam mı? Şimdi sadeleştirme nedir? Ben size öncelikli olarak onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bazen bir işlemi yaparsınız, bir sonuç çıkar, tamam mı? İşte bir kesir buldunuz, atıyorum burada göründüğü gibi 58 bölü 4 gibi bir şey buldunuz, tamam mı? Şurada gördüğüm sonucu buldum. Şimdi 58'i 4'e bölmeye çalışıyorsun, bölünmüyor. Şıklara bakıyorsun, 58 bölü 4 var mı? Yok. Ondan sonra diyorsun ki ya herhalde yanlış çözdüm deyip başa dönüyorsun. Bir daha çözüyorsun. Yine 58 bölü 4 çıkıyor falan falan. Şimdi burada senin bu soruyu yapamama sebebin tamamen sadeleştirmeyi bilmediğinden dolayı. Şimdi sadeleştirmenin olayı şudur arkadaşlar. Mesela ben şuraya bir sayı yazayım. Diyorum ki 10 bölü 2 olsun, tamam mı? 10 bölü 2 nedir? 5'tir. Şimdi sınavda iki kişi var. İkisi de soruyu çözüyor. Biri 5 buluyor, diğeri 10 bölü 2 buluyor. 5 şıklarda var, 10 bölü 2 yok. Çünkü sebebi şudur arkadaşlar. Her zaman sorunun cevabı en sade haliyle olmak zorundadır. Yoksa 10 bölü 2'yi de doğru kabul etmek zorunda. 20 bölü 4'ü de kabul etmek zorunda. İşte 40 bölü 8'i de doğru kabul etmek zorunda. Yani o kadar çok şeyi doğru kabul etmek zorunda kalır ki. O yüzden senden otomatikman her zaman en sade sonucu istemek zorundadır. Sen de sonucu yani soruyu çözdüğün zaman en sadesini bulmak zorunda olduğunu unutma. Peki şimdi iyi güzel, tamam en sadesini bulacağım da ya işte bulduğumun en sadesi olduğunu nereden bileceğim diyor olabilirsin. Onunla alakalı da sana şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki sonucu buldun ve şıklarda varsa işaretleyebilirsin. Çünkü şöyle bir şey mümkün değildir. Atıyorum şıklarda bir 3 bir de 6 bölü 2'yi bulamazsın. İkisi de 3 eder bu arada. İkisi de şıklarda olmayacaktır. Doğal olarak bulduğun sonuç eğer ki şıklarda varsa o zaten en sade halidir. Eğer cevabı doğru bulduysan. Doğal olarak hani böyle şıklarda hem 3 hem 6 bölü 2 olmaz. Çünkü ikisi de aynı anlama gelir ve ikisini aynı şıkka koyamazlar. Çünkü ikisi de doğru cevaptır. Doğal olarak en sade hali şıklarda olacaktır. O yüzden bulduğunda zaten en sadesi olacaktır. Peki şimdi genel olarak bilgiyi verdikten sonra bu sadeleştirme işlemleri nasıl yapılır biraz ondan bahsedelim. Şimdi demiş ki 58 bölü 4.
Harika. Ben gittim bunu, tamam mı? Klasik çözdüm. 52'yi 4'e bölmeye çalıştım işte. İşte kaç geldi? 12, 14 falan geldi. İşte kalan oldu. Cart curt. Baktım bir şey gelmiyor, tamam mı? İşte 2'de kalan veriyor. Ya ne yapacağım, bu kalan nasıl yazılıyordu? Demek ki bu işlem neymiş? Sadeleştirmeyle yapılacakmış. Şimdi 58'e bakıyorum, 4'e buluyorum. 4'e bakıyorum. Benim burada bulmam gereken ne biliyor musun? Bu ikisini birden bölen bir sayı bulmam lazım. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki ya 4'e bölünmüyor. Tamam. 3'e zaten ikisi de bölünmez. 2, 2'ye ikisi de bölünüyor. Çok güzel. İkisini de 2'ye böleyim. Şimdi yukarıyı 2'ye böldüm. 29 geldi. Aşağıyı 2'ye böldüm. 2 geldi. Şimdi tekrar bakıyorum. Bu ikisini birden bölen bir sayı var mı? Bakıyorum 2'ye bölünmüyorlar. 1'e bölünüyor ama hani bir şeyi 1'e bölmek bir şey ifade etmeyeceği için olmuyor zaten. 0'a bölme zaten anlamsız olacaktır. Doğal olarak cevap neymiş? 29 bölü 2'ymiş. Bu şekilde bulabilirim. Şimdi dersin ki ya biz niye bu ikisini birden 2'ye böldük? İşte çünkü bazen şöyle şeyler geliyor. Diyor ki ya yukarıya işte şu sayıya bölerim, aşağıyı bu sayıya bölerim diyenler oluyor. Burada arkadaşlar matematikte teraziyi unutmayın, tamam mı? Buraya yazayım hatta aklınızda bulunsun. Bak terazi. Matematikte bir denklem varsa sağa uyguladığını sola da uygulamak zorundasın. Yoksa terazinin dengesini bozarsın. Bu şeye benziyor. Şimdi elimde bir terazi var. Tam dengede olduğunu varsayalım. Biraz yamuk çizdim. İşte bu da 10 kilo, bu da 10 kilo. Ben şimdi buranın ağırlığını iki katına çıkartayım. 20. Yani ne yaptım? Çarp 2 ile çarptım değil mi? E şimdi sağı da 2 ile çarpmak zorundayım. Yoksa denge bozulur. Buradaki ağırlığı 2'ye böldüm. Yarıya indirdim. Yani 5 kiloya düşürdüm. E burayı da yarıya indirmek zorundayım. Yoksa terazinin dengesi bozulur. İşte bu kesirli işlemlerde de böyle. Eğer ki sen şey yapmak istiyorsan, dengeyi bozmak istemiyorsan ki bozmayacaksın hiçbir zaman, ne yapman gerekiyor? Yukarıya yaptığının aynısını aşağıya da yapman gerekiyor. Doğal olarak ben burada ne yaptım? Yukarıyı 2'ye bölüyorsam aşağıyı da 2'ye bölmek zorundayım dedim. Devam ediyorum. Burada ne var? 48 bölü 8 var. Harika. Şimdi pratikleştikçe 48 bölü 8 hani böyle şeyde bölmene bile gerek kalmayacak. Direkt kafadan tak tak bölebileceksin ama biz yine de burada parça parça olanı öğretelim. Şimdi 48'e bakıyorum, 8'e bakıyorum. Her zaman ilk aklına 2 gelsin. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Tamam, bölüyorum. 48'i 2'ye böldüm. 24. 8'i 2'ye böldüm. 4. Bakıyorum. Şıklara geldim. Var mı? Yok. Ha, demek ki daha da sadeleştirmem lazım. Bir daha 2'ye bölüyorum. 12, 2. Döndüm şıklara baktım. Var mı? Yok. 12'yi 2'ye bölüyorum. 6. Geliyorum şıklara. A, 6 varmış. Doğru cevaptır. Tamam. Bu şekilde. O yüzden eğer ki işlemin sadeleşmeye kaldıysa bak şıkka, yoksa sadeleştir, yoksa bir daha sadeleştir, yoksa bir daha sadeleştir. Artık sadeleşecek bir şey kalmadı. Şıklarda bulamıyorsan çözümde hata vardır. O zaman yeniden çözmeye başlayabilirsin. Şimdi devam ediyorum.
Burada da çarpma kısmını göstereceğim size. Bölme de var, çarpma da var. İkisini de ayrı ayrı görelim. Şimdi işlem önceliğinden başlamam gerekiyor. Önce parantez içleriydi değil mi? Güzel. Şimdi 10 bölü 2. Şöyle parantezimi alayım. Çarpı 8 bölü 5. Soruyu böyle düzenledim, yazdım. Şimdi size öncelikli olarak çarpma ile ilgili şöyle bir şey göstereyim. Rasyonel sayıları çarpmak dünyanın en kolay işidir. Hiçbir şey bilmene gerek yok. Böyle iki tane kesirin çarpmanı istiyor ya. Yan yana olanları birbiriyle dümdüz çarpacaksın. Hiçbir şey bilmene gerek yok. A çarpı C bölü B çarpı D. Olayı bu. Tamam. Şimdi buraya da geldim. Yan yana olanları çarpıyorum. 10 çarpı 8 bölü 2 çarpı 5. Güzel. Şimdi buradaki en büyük hata şudur. Yani işleminizi uzatır, sizi yorar. İşte 10 ile 8'i çarpayım 80, 5 ile 10'u çarpayım 10. Ondan sonra da sadeleştirmeye başlayayım. Evet diyebilirsin, doğru. Hatta bu işlem için daha kolay da olacak ama genel anlamda bizim çözüm yöntemimiz bu olmayacak. Yapman gereken ne biliyor musun? Yukarıdaki ve aşağıdakiler arasında sadeleşenler varsa bunları direkt sadeleştirmeye çalış. Sırası konumu önemli değil. Şundan bahsediyorum. Bak buradaki 10 ile buradaki 5. Arada bölme mi var? Var. 10 bölü 5 nedir? 2. Güzel. Aradaki işaretleri görüyorsun. Çarpma var. 8'i de 2'ye böl 4. Cevap buradan 8 gelecektir. Yani illa bunu buna böl, bunu buna böl diye bir şart yok. Yukarılar çarpma, aşağılar çarpmaysa bölmede karma gidebilirsin. Birinciyle istiyorsan 10.'yu birbirine böl, üçüncüyle beşinciyi birbirine böl, fark etmiyor. Tamam. Ondan dolayı da şey yapabiliyorsun. Yani bu şekilde çözüm yapabiliyorsun. Ha, onun da sebebini merak ediyorsan ya 10 çarpı 8 yerine 8 çarpı 10 yazabilir misin? Evet. Buraya da 2 çarpı 5 yazıyorsun değil mi? Hani yukarıya 10 çarpı 8 diye illa 10 çarpı 8 yazmak zorunda değilim. 8 çarpı 10 da yazabilirim. Aha bu ikisini böldüm. Aha bu ikisini böldüm. 4. Arada çarpma var. 2. Tamam bak her türlü oluyor. Veya gittin çözdün. Dedin ki 80 bölü 10 geldi. Çok güzel. Sıfırlar gider. Değil mi? 8 bölü 1 8'dir. Buradan da çözersin. Fark etmeyecektir. Onu sana söyleyeyim. Bundan sonraki videoda da bunun şeyini çözeceğim sana. İşte bununla alakalı örnekler. İçinde hem bunları barındırıyor hem de bu ilk anlattığımız konuları barındırıyor.